Merhaba arkadaşlar, bugün Skyblock oynuyoruz. Evet, bir saniye geç başladım, farkındayım. Ee, birazcık geç oldu, hemen başlayalım. Yanımda kim var derseniz Düzü Efe, Seyit, ya. Seyit Efe'nin çalıydı. Kanka yanlışlıkla oldu, vallahi yanlışlıkla oldu. <laughs> Kanka yanlışlıkla oldu. T P at. T P at.
Spawn point çektiniz mi? Tamam ben çekmişim.
Hmm, şey. Tamam, çekilin abi, çekilin.
Kırın beyler.
Ağacı kıralım hemen.
Ben top... Bak kanka ta...
Toprak kazın.
Aynen. Kanka şey var ya hani lava ve suyu şey yapıyorsun.
Aşağı düştü oğlum. Tamam, onu onu onun yerini yap kanka sen.
Birleştiriyorsun taş.
Ben onun kazayım.
Kanka çık Seyit. Nasıl yapılıyordu? Şöyle mi?
Seyit'in mikrofonu yok bu arada, söyleyeyim.
Şöyle yapılıyordu kanka herhalde değil mi?
Ben yapacağım, sen çek.
Nasıl unuttum.
Sen şu yaprakları kır. Bu muydu?
Hatırlamıyorum.
Bekle. Böyle değil.
Lan! Seyit önümden çekil.
Oğlum Seyit düşe düşe bir hal oldu.
<laughs> Aa, ağacın yaprağını kırıyordum, bebeğe vurdum lan.
Şimdi bize su lazım. Abi ilk önce suyu mu koyuyorduk, lavı mı?
Kanka ilk önce bilmiyorum.
Yapacaksın ki.
Deneyelim, deneyelim. <laughs>
Çekil. Bu da düştü.
Ya oğlum ama bir vurunca direkt üç dört blok ileri gidiyorsun la. Acayip şey var.
Oğlum Seyit ne yapıyorsun sen lan? Seyit sevmedi mi? Sevmedi.
Bir geliyorum dedi ya, bir yere gitti. Aha geldi. Hah tamam.
Yaptım. Yani hani babanız yapar anlayabilir. Çekilin lan Seyit, çekil. Efe.
Hı.
Şunlardan şey çıktı mı?
Yok kanka çıkmıyor.
Kas kas kas.
Çıksa bile alamıyorum.
Aha çıktım. Çıktı, bir tane aldım. Zamı oldu noob. Çekil.
Bir tane daha aşağı gitti.
Tamam çekilin. Hadi gelin. Ben başlıyor Seyit.
Kanka crafting.
Seyit ne yapıyorsun Seyit ya Seyit. Seyit. Ben Seyit noob birazcık. Sakın sakın birbirinizi aşağı atmayın.
Aynen.
Sakın.
Daha yeni Minecraft'ta geldi.
Yok lan, adam biliyor Minecraft'ta. Şaka yapıyorum. Seyit iyi oynuyor.
Ama Skyblock'a daha yeni geldi.
Ha kanka söyle. Seyit de benim en sevdiğim arkadaşlarımdandı. Evet, videodayım. Videodayım pampa. Video, video. Anasıyım yanında.
Böyle yanıyor la.
Skyblock.
Kötü bir... Aa bana geldi herhalde. Seyit geldi.
Seyit aldım. Ya çekilin lan, çekilin. Kanka önce aşağı gittim ya.
Öyle yapınca yanıyor la. Onun bir taktiği var herhalde.
Kanka onu yapmaya onu yapmayacağız.
Aa yanıyor lan.
Crafting table'ı oradan alın. Lan videodayım. Çıkın. Kardeşim geldi. Anne videodayım, arayın beni. Sonra sonra.
Ben çocuk uyutacağım.
Anne videodayım, susar mısın? Yine trollendik ya. Üf, tamam sus ya, tamam sus sus.
Ortadaki yastığı ver. Ortadaki yastığı ver.
Abi video yine trollendi ya.
Neyse devam edelim. Ben bu araları artık alırım da üşenirim. Neyse. Efe. Efe ne yapıyorsun Efe? Seyit sen ne yapıyorsun?
Aynen bunu buraya koymuş kanka.
Ya bir sus. Oğlum Seyit bak noob falan değil dedik de acayip noobluk yapıyorsun. Olmaz öyle.
Ha, shift'e basarak sudan çıkacak adam. <laughs>
Oğlum çekilin lan bir. Bak kardeşimi uyutuyor annem. Susun. Bağırmak istemiyorum. Aşağı atma sakın beni. Sen de item yok diye attım. Beni aşağı atarsan oyun biter.
Ha ben toprak kazıyorum o zaman.
Bana dedin sandım lan. Efe'yi atabilirsin. Efe, itemlarını chest'e koy.
Yok ki item. Hadi dövüşelim Seyit.
Tamam o zaman.
Gel buraya.
Bana vurmayın yeter.
Gel. Oha adam shift basarak yapıyor ya.
Oğlum koy kanka şuraya. Sen de bas. Seyit yapacağın işi. Çek.
Hayır oğlum adam senin arkana sığındı.
Sığınsın abi. Tamam mı, yapmayın. Atan aşağı atarım. Atan aşağı atarım. Susun.
Adam shift basarak kurtuldu lan. Bak atıyor.
Atma Seyit, yapmayın ya. Bağırmak istemiyorum. Susun. Ya karşı adaya yol yapacağız. Şimdi ikimiz, hepimize bir taştan pickaxe yapıyorum.
Şu adada chest var değil mi kanka?
Seyit, Seyit koysan onu. Ya Seyit mal mısın? Özürlü müsün?
Ya.
Of, vallahi. Aa Seyit. Seyit torlarsan yeminle seni video yapmam.
La Seyit'e gitti.
Seyit at, Seyit at onu Efe'ye kazmayı.
Kanka sakın şey yapma. Ee, aşağı atma. Düzgünce at. Suya at hatta suya.
Suya at kazmayı.
Birden şeye geliyorsun.
Oğlum. Oğlum Seyit atsana.
Atsana lan.
Oğlum kanserliksiniz lan hepiniz. Vallahi lan. Efe sen ne yapıyorsun orada? Kim amele olmak istiyor?
Ben. <laughs>
Tamam Efe amelesin geç. Kat, taşı kat.
Çıkın.
Hamile mi? <laughs> Am amele lan ama. <laughs> Yol yapacağız. Sakın taşları direkt öyle koymayın. Taşları bölün.
Lan.
Bölüştürün. Bak şu an
Oha lan. Gördün mü Türkay? Taş nasıl uçtu? On, on bir kırdım var ya.
videodakiler görecek onu.
Taş bloğu sıkıştı şak diye uçtu aşağı.
Biliyor, gördüm ben. Ben otuz bir F P S alıyorum, Allah kahretsin. Veya videoya girmeden önce iki yüz yirmi beş F P S. Video gelince e, dropluyor. Aa şöyle bir düşüneyim oluyor. Oğlum at at. Şimdi at tüm kazdıklarını bana.
Ha.
Chest'e koy, chest'e koy.
Seyit Layla oğlum yapıyor.
Oğlum bu hep yanıyor la. Bunun bir taktiği olmalı. Lan öleceğim.
Yemin ediyorum gerizekalı bu çocuk.
Ha taşım geldi. <laughs>
Yemin ediyorum gerizekalı bu çocuk. Kazman nerede akmalı?
İki taş.
Efe. Senin beynini alıp da ne koydular kanka oraya? Tahta falan mı döşediler senin beynin oraya?
Al. Al şunu.
Tahtayla mı çalış? Nasıl diyor?
Attım yola.
Efe amele olmaya devam et. Al şunu.
Kazmam.
Ameleliğe devam et. Bir daha düşersen söverim.
Oğlum bloğa sıkıştım. Lava Seyit yapıyor.
Seyit adamın dibi ya.
Direkt yanıyor. Ben de orada almaya çalışırken lava düştüm.
Oğlum Seyit senden daha iyi oynuyor yeminle lan.
Hadi.
Vallahi lan. Şuna baksana, atlıyorsun içine direkt zaten. Seyit'e bak, Seyit çalışıyor. Adam işçi ya, adam emektar ya. Onun için düşüyordum. Neyse.
Al kanka.
Ben
Lan! İtemleri at, itemleri at. Attım. Attım itemleri. Tamam.
Efe sen niye sen niye ikide bir yanıyorsun?
O Seyit bak tam geçiyordum. Seyit blok kırdı. Ama ölmedim. İtemlerde duruyor.
Şurası kumdan mı? Ben bak şu karşı adada bir tane bile kum blok kurmayacaksınız, tamam mı?
Al kanka item.
Bir tane bile kum blok kurmayacaksınız. Yoksa ada yok olur, tamam mı? Efe düştün mü? Oğlum Efe senin kadar mal birini gördüysem ne olayım lan? Efe mal mısın? Ha? Seyit. Seyit kanka. Bu Efe mal mı? Ha? Bu Efe mal mı? Bilmem. <laughs> Abi adam üç etti lan. üç de oluyor lan. Bu da dört oldu. Aa fıkı mısın Efe? Neyse at kanka, taş atsana. Devam et kazmaya, taş at.
Geldim.
Ama Efe üç etti üç.
Ne oldu la?
Mal bana taş getiriyordun, aşağı atladın. Nerede taş?
Hı?
Taş.
Baskını, baskın geldi, ben de gittim.
Mal aşağı atladın. Vallahi malsın sen. Efe, Seyit. Taş atsana Seyit. Aynen lan.
Ne yazıyor la?
Onun satayım, bizim orada dolu yağıyor lan. Bizim burada dolu yağıyor.
Ananı. Burada da yağıyor lan. Bende ne ses geliyor diyorum sana.
Bela koyun beni.
Hı.
Anneni satayım. Baba bu ne? Baba merhaba. Elim kadar dolu yağıyor. Bekleyin camı kapatayım.
Acayip ses geliyor la, bende ne diyorum?
Aa!
İşte zombi doğdu. Onu öldüreceğim.
Of.
Zombiyi öldürürken.
Efe. Efe Seyit.
Lan zombiyi öldüreceğim.
Biliyorum biliyorum ben baktım çıkın videodayız.
Zombiyi aldım. Attım aşağı.
Aldım attım ben.
<laughs> Hiçbir şey yapamam.
Tamam Efe ama al şunu ameliyatlara devam et. Liseli.
Seyit. At onu.
Ameliyatlara devam. Seyit taş kazmayı Efe'ye at.
Seyit.
Daha hızlı kastın. Aynen lan. Hayvan gibi yağıyor kanka, yumruğum gibi.
Aynen oğlum, burası da bayağı şey olmuş.
Babamın araba pat.
Dur lan. Ben şuradan yapacağım. Yok buradan olmaz.
Babamın araba benim senin mi valla? Ben geldim, sakın arkamdan gelmeyin. Şimdi bloğu falan bir tanesini kırsanız bunun hepsi düşer. Chest'ten ne çıkmış? on tane obsidyen çıkmış. Bir tane karpuz, bir tane balkabağı tohumu. Ee, bir dakika ben şöyle bir şey yapacağım. Şunu bir atlayayım. Onun sütünü kastım.
Lan aynen kastı şu an, taş olmuyor.
Yoksa ben otuz iki yaptım görüş mesafesini de o yüzden olmaz.
Ne yapıyorsun oğlum?
Kanka on tane obsidyen vardı ama bunu nasıl yapacağız? Ha?
Ha? Ha o şey mi?
Hı.
Ee, nedir mi?
Ben
Ben biliyorum kanka.
Na nasıl yapıyoruz?
Olmazsa internetten bakarız.
Nasıl yapıyoruz?
Herhalde alta dört blok koyuyorduk. Üst, yanlara da üç. Hatırlamıyorum ya da yanlara dört.
Ben sana bunu mu diyorum Malefe? Bu benim ebem de bilir. Bunu bilmeyen varsa Minecraft oynarsın yani Efe. Skype'tan kim arıyor? Görkem açık mı bir bakın. Efe Görkem açık mı bak bakayım.
Açık kanka. Video.
Videodayız de. Cam patladı. Yemin et.
<laughs> Bizimki benim camla patlayacak lan birazdan. İki saattir geliyor.
Ben bir dakika. Abi lavı kullansak lavla yanıyor mu portal? Ha?
Dur bak Görkem ne dedi? Ne videosu?
Skyblock de. Abi lavla portal yanıyor mu diye bakacağım.
İşte kanka kaç önümden.
Allah ekber Seyit'in bana gelir.
Al. Kanka al itemleri.
Ananı satayım düştüm.
Lan ne atıyorsun Seyit? Ya abi on üç tane taşım gitti ya.
Ben öldüm. Ya bir dakika. Game mode'dan almak zorundayım ben. Kusura bak. Kusura bakmayın.
Abi Seyit attı beni ya.
Aa Seyit niye atıyorsun?
on üç taş bile şeyi kazmam gitti.
Benim de taşım vardı lan. Kaç tane vardı bilmiyorum, o yüzden on tane alıyorum.
Benim tam on üç tane var. Hatta on dört biri Seyit'te.
Oğlum Seyit. Niye böyle yapıyorsun?
Bu bölüm biraz değişik.
Tamam, başka ada yok mu buralarda?
Yok herhalde.
Oha lan cam patlayacak lan.
Kuzenim girmiş kankala.
Şak şak geliyor.
Ha aynen. Senin kuzenin vardı, o vurdu. Anladım ben. Okey. Seksi. Kuzenin kız mı? <laughs>
Tamam, ne zaman biter ben çıkıyorum, gelirim biraz sonra. Kaç dakikaya biter kanka?
Annem kını kalmaya gitmişti kesin.
on dakikaya biter.
Ha bana taş atın, bana taş atın. Seyit taş var, Seyit.
Bende de yok.
Seyit, Seyit, balici oğlum, balici. Balici bir tane mi attım? Balici ağzına sıçayım. Kazmanı at. Kazmanı at.
O kadar şeyi kazdık oğlum ya.
Seyit. Yalnız. Ben çok sefil bir video oluyor. Kusura bakmayın ya. Kazmanı atmış. Efe sen niye aldın?
Al kanka.
Lan taşı at. Ne oluyor? Açın. Anasını. Toprak edin. Seyit gel bir. Seyit sesini duyuyor kanka. Kanka yoksa zombi kesip ondan demir mi çıkartacağız diyeceğim de. Yok.
Ben zombi kestim kanka, şu an iskelet doğmuş. Hiçbir şeyim yok, gidiyorum.
Yok gitme gitme gitme.
Aha öldüreceğim. Attım aşağı.
Ne oldu kanka atınca, bana amacını söyle. Ha?
Oo direkt Nether'a da aldık.
Hasiktir yanlış oldu. Ben bir dakika gelmekten bir şey yapacağım.
<laughs> Ne yaptın lan? Dö kanka dur bir dakika bakayım internetten nasıl yapılıyor.
Tamam ben biliyorum ben biliyorum. Sıkıntı yapma. Şimdi bana taş lazım. Bana taş getirin. Dur bir dakika, yine yanlış oldu. Şunu kıracağız ya, bir dakika. Hepsini ben bir kırayım.
İsa. <laughs> Neyse.
Ne oluyor lan?
Bir şey yok, bir şey yok.
Bana taş kaz.
Ama bende kazma yok.
Al şunu, bana taş kaz. Çükünden okuyayım için.
Seyit, ben buna vururum Seyit yalnız ha. Orada durursa.
Niye?
Önümde duruyor oğlum.
Niye vuruyorsun çocuğa?
Aa bak vururum. Bak.
Vuracak mı Seyit?
Ha vurmadım. Ya bu çocuk abi nereye kırmış ya? Kazacağım diye. Seyit çık şurada. Ha oraya itiyorum. Tamam. Başarılı.
Bana bayağı blok lazım kanka.
Üç tane topladım şimdi.
Tamam var, var mı?
Al kanka beş.
Seyit'e gidecek şimdi. Ben söyleyeceğim.
Taş bitti ama. Dur ağaç. Dur lan, ağacın son şeyini kırmayın. Ben varım ağaçta.
Oha lan lan tam üstüme doğmuş amına. <laughs>
Tamam, ağacı kırabilirsin. Tamam. Şimdi lav, lav, lav kovasıyla döneceğiz.
Seyit şeyi at.
Seyit ölüyor ama.
Odunu at Seyit. Seyit at Seyit.
Seyit A F K Seyit.
Seyit odunu at Seyit. Ha tamam.
Abi kovalar bendeymiş. Bir dakika ya. Lav kovası.
Güzel oldu lan aslında. Ev gibi aynı yapraklar.
Yok lav işlemiyormuş.
Aa, lavı kim kapattı?
Bekleyin, lav işlemiyormuş.
Çakmak lazım. Demir. Lan oha lan kastı birden.
Abi çakmak lazım. Ben ne yapacağız?
Lan yanıyor.
Anasını yanıyor! Yanıyor! Ondan meşe ağacı düşür. Bu şu an bende hiçbir şey yok. Tamam, ben gezmeye gidiyorum. Şuraya çekelim.
Seyit sakın atma.
Abi Seyit'i niye aşağı attı? Seyit'te item vardı.
Ben yaprak kazıyordum kanka. Aa iki tane şey düşmüş. Lan lava düştün.
E, Seyit neyin vardı kanka?
Aa koydum.
Mal mısın? Üç tane taş. Evet sen zaten ayrı bir malsın. Neyse. Neyse beyler, kaç dakika oldu video?
Al bela. Attım taşları. Bana düştü.
Abi şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız?
Hı, bilmem kanka, Nether'ı bitirsek.
Böyle değildi lan bu. Game Mode'dan çakmak mı alsak?
Ya bence alalım çünkü.
Ha, Game Mode'dan bir çakmak al bakayım.
Tamam.
Şu an oyunu kuralına göre oynamıyoruz ama. Yak kanka yak. Çakmağı bir geri at.
Tamam. Çünkü çakılla nereden bulacağız?
Ha, mantıklı. Şimdi lan ben bir gideyim. Siz bekleyin.
Dirire.
Atılmıyor da.
<laughs> Gitme. Seyit gidiyor, hadi uğurlayalım.
Gitme değil.
Gitti bile.
Ben gittim. Neredeyim lan ben? Beyler halde boston. Kanka burada bir portal daha var.
Ge- geleyim mi?
Yok.
Seyit geldi lan.
Seyit mal düştü. Kanka bence buraya gelmeyecektik.
Geliyorum ben. Ben geliyorum.
Gelme lan.
Seyit düştü. Adam Nether'a gidiyor, ölüyor ya.
Ben zaten burada kaldım. Bana blok lazım. Teşekkür ederim.
Blok getireyim size.
Tamam dur getirme. Geldim. Oo, şu an oyunu koluna oynamadık.
Nasıl bir yer la?
İlk ve son bölüm olabilir. Neyse. Biraz çakmak taşı abi.
Orası son mu?
Yok da son değil. Bir tane daha ender portalı var. Hadi gel versene çakma. İlk bölüm. Bir bölümden olsun. Ha, versene kanka bir çakma at.
Ha ben attım ya game mode, alayım dur.
Tamam çakma bir daha var. Ver bakayım, ben maceraya gidiyorum. Gelmeyin siz. At bakayım bana.
Al kanka.
Biz F N S ustasıyız, adamın hastasıyız. Ya bu arada bende hiçbir makro yok. F N S makrosu falan.
Kanka ben chest yapıyorum bir tane. Ama bir tane odun eksik. Versene. Ha chest varmış. Tamam. Görmedim.
Aa, chest var.
Görmedim. Oha lan. Bir chest daha var. Birleştirelim. Tamam. Oo. Ben itemleri koyayım, geziye çıkacağım.
Bir dakika, game of.
Sen nereye gittin kanka?
Ben at, atlara gittim bela. Oyunu şu an korona göre oynamıyoruz. Yaktım, şimdi nereye gidiyorum?
Ha ben Seyit vurma. Neyse itemim yok, dalalım. Ha laga bak.
Selamünaleyküm, ben yine geldim.
Seyit vurma Seyit. İtemin yok değil mi? <laughs> Za. Tuzak diye bura nedir?
Abi bir dakika, bence adanın aşağısında bir şeyler var.
Yok la şey gidiyor gidiyor kanka.
Annenin. Adanın aşağısında ben diyeyim bir şey var.
Ha ben bir Nether'a gideyim mi la, bakacağım.
Yok, hiç yok yok. Çok mu merak ettin yakışıklı? İsko öleceğim galiba. Sıçtım galiba.
Abi gideyim la.
Git la git hadi.
Tamam geliyorum. Ben komşuya gidip geliyorum.
Ya adamın aşağısında da bir şey yok. Siz söylersiniz şöyle yapacaksınız diye. Biz bakalım. Seyit de gidiyor.
Oha lan bura nere? Az daha düşüyordum. Bir de F beşte geldi lan. Oha bir portal daha var lan.
İşte yaktım. Bu eve ışınlanıyor.
Vay.
Çok seksi.
Ben gittim portala bakayım nereye ışınlanacağız. Vay be.
Şu ana
Ama sonuçta nedir yok.
bayağı döküldü. Evet.
Oğlum camım kırıldı lan.
Evet beyler, video kaç dakika oldu bilmiyorum. Bunun renderlaması var. Yüklemesi var. Herkes gelsin yanıma Efe. Seyit gel yanıma.
Tamam biliyorum. Kanka öyle bir yağıyor ki. Bizim burası.
Hadi gelin shift'e basın. Seyit lambalar çöküp, çöküp gelmiş. Ben bu ilk ve son bölümdü. Gel kanka Seyit yanıma gel.
Hı.
Seyit yanıma gel.
Biraz kısa oldu.
Yok da kısa olmadı. yirmi yirmi beş dakika falan oldu. Beyler bir dahaki bölümde ne oynayacağız?
O yani bölüm.
Minecraft normal survival oynayacağız. Yine bu ekiple oynayacağız. Ama boss videosu da gelebilir.
Aynen.
Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atıp yorum atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye.
Seyit aşağıdan bay bay yaz. Bay bay yaz lan.
<laughs> Adam yazamadı.